Be olmak. I want to be a doctor in the future. Gelecekte doktor olmak istiyorum. Have, sahip olmak. She has a beautiful house. Onun güzel bir evi var. Do, yapmak. I do my homework every evening. Her akşam ödevimi yaparım. Say, söylemek, demek. He said he was tired. O yorgun olduğunu söyledi. Go, gitmek. We go to school by bus. Okula otobüsle gideriz. Get, almak, elde etmek. I got a new phone yesterday. Dün yeni bir telefon aldım. Make, yapmak, üretmek. She made a delicious cake. O lezzetli bir kek yaptı. Know, bilmek, tanımak. I know the answer. Cevabı biliyorum. Think, düşünmek, sanmak. I think it's a good idea. Bunun iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Take, almak, götürmek. Can you take me to the airport? Beni havaalanına götürebilir misin? See, görmek, anlamak. I saw him at the mall yesterday. Onu dün alışveriş merkezinde gördüm. Come, gelmek. She came home late last night. O dün gece geç saatte eve geldi. Want, istemek. I want a cup of coffee. Bir fincan kahve istiyorum. Give, vermek. He gave me a present. O bana bir hediye verdi. Use, kullanmak. I use this app every day. Bu uygulamayı her gün kullanırım. Find, bulmak. I found my lost keys. Kayıp anahtarlarımı buldum. Tell, söylemek, anlatmak. She told me a funny story. Bana komik bir hikaye anlattı. Ask, sormak, istemek. He asked me a question. O bana bir soru sordu. Work, çalışmak. I work at a bank. Ben bir bankada çalışıyorum. Try, denemek, çalışmak. I will try to fix it. Onu tamir etmeye çalışacağım.
Call, aramak, çağırmak. She called me yesterday. Beni dün aradı. Need, ihtiyaç duymak. I need some help. Biraz yardıma ihtiyacım var. Feel, hissetmek. I feel happy today. Bugün mutlu hissediyorum. Become, olmak, haline gelmek. He became a doctor. O doktor oldu. Leave, ayrılmak, bırakmak. She left early. O erken ayrıldı. Put, koymak. I put the book on the table. Kitabı masanın üstüne koydum. Mean, anlamına gelmek, demek istemek. What does this word mean? Bu kelime ne anlama geliyor? Keep, tutmak, saklamak. He keeps his promises. O sözlerini tutar. Let, izin vermek, bırakmak. Let me help you. Sana yardım etmeme izin ver. Begin, başlamak. The movie began at eight p m. Film akşam sekizde başladı. Seem, görünmek. You seem tired. Yorgun görünüyorsun. Help, yardım etmek. Can you help me? Bana yardım edebilir misin? Talk, konuşmak. We talked about the project. Proje hakkında konuştuk. Turn, dönmek, çevirmek. Turn left at the corner. Köşede sola dön. Start, başlamak. She started a new job. O yeni bir işe başladı. Show, göstermek. Can you show me the way? Bana yolu gösterebilir misin? Hear, duymak. I heard a noise. Bir ses duydum. Play, oynamak, çalmak. He plays the guitar. O gitar çalar. Run, koşmak, işletmek. I ran five kilometers. beş kilometre koştum. Move, hareket etmek, taşınmak. We moved to a new house. Yeni bir eve taşındık. Like, beğenmek, hoşlanmak. I like chocolate. Çikolatayı severim. Live, yaşamak. He lives in London. O Londra'da yaşıyor.
Believe, inanmak. I believe in you. Sana inanıyorum. Hold, tutmak, kavramak. She held my hand. Elimi tuttu. Bring, getirmek. Can you bring me a glass of water? Bana bir bardak su getirebilir misin? Happen, olmak, meydana gelmek. What happened yesterday? Dün ne oldu? Write, yazmak. She wrote a letter. O bir mektup yazdı. Sit, oturmak. Please sit down. Lütfen oturun. Stand, ayakta durmak. He stood near the door. Kapının yanında durdu. Lose, kaybetmek. I lost my keys. Anahtarlarımı kaybettim. Pay, ödemek. I paid the bill. Faturayı ödedim. Meet, buluşmak, tanışmak. We met yesterday. Dün buluştuk. Include, içermek, dahil etmek. The price includes tax. Fiyat vergi içeriyor. Continue, devam etmek. Please continue reading. Lütfen okumaya devam et. Set, ayarlamak, kurmak. I set the alarm for seven A M. Alarmı sabah yediye kurdum. Learn, öğrenmek. I learned a new word today. Bugün yeni bir kelime öğrendim. Change, değiştirmek, değişmek. She changed her hairstyle. O saç stilini değiştirdi. Lead, liderlik etmek, öncülük etmek. He leads the team. O takıma liderlik ediyor. Understand, anlamak. Do you understand? Anlıyor musun? Watch, izlemek. I watched a movie last night. Dün gece bir film izledim. Follow, takip etmek, uymak. I follow the rules. Kurallara uyarım. Stop, durmak, durdurmak. He stopped the car. Arabayı durdurdu. Create, oluşturmak, yaratmak. She created a beautiful painting. O güzel bir tablo yaptı. Speak, konuşmak. Can you speak English? İngilizce konuşabilir misin? Read, okumak. I read a book every night. Her gece bir kitap okurum.
Spend, harcamak. I spent all my money. Tüm paramı harcadım. Grow, büyümek, yetiştirmek. The company grew fast. Şirket hızla büyüdü. Open, açmak. She opened the door. O kapıyı açtı. Walk, yürümek. We walked to school. Okula yürüdük. Win, kazanmak. They won the game. Onlar maçı kazandı. Offer, teklif etmek, sunmak. He offered me a job. Bana bir iş teklif etti. Remember, hatırlamak. I remember your name. Adını hatırlıyorum. Love, sevmek. I love chocolate. Çikolatayı severim. Consider, düşünmek, göz önüne almak. I will consider your suggestion. Önerini göz önüne alacağım. Buy, satın almak. She bought a new phone. O yeni bir telefon aldı. Wait, beklemek. Please wait here. Lütfen burada bekleyin. Serve, hizmet etmek, servis yapmak. They serve delicious food. Onlar lezzetli yemek servis ederler. Die, ölmek. The plant died without water. Bitki susuz kaldığında öldü. Send, göndermek. I send you an email. Sana bir e-posta gönderdim. Expect, beklemek, ummak. I expect good news. İyi haber bekliyorum. Build, inşa etmek, yapmak. They built a new school. Yeni bir okul inşa ettiler. Stay, kalmak. We stay at a hotel. Bir otelde kaldık. Fall, düşmek. He fell off the bike. O bisikletten düştü. Cut, kesmek. She cut her hair. O saçını kesti. Reach, ulaşmak, erişmek. I finally reached my goal. Sonunda hedefime ulaştım. Kill, öldürmek. The hunter killed a deer. Avcı bir geyiği öldürdü.
Remain, kalmak. Only two seats remain. Sadece iki koltuk kaldı. Suggest, önermek. Can you suggest a good book? Bana iyi bir kitap önerebilir misin? Raise, yükseltmek, arttırmak. They raised their hands. Ellerini kaldırdılar. Pass, geçmek. He passed the exam. O sınavı geçti. Sell, satmak. He sold his car. O arabasını sattı. Require, gerektirmek. This job requires experience. Bu iş deneyim gerektiriyor. Report, rapor etmek, bildirmek. He reported the accident. Kazayı bildirdi. Decide, karar vermek. I decided to move. Taşınmaya karar verdim. Pull, çekmek. She pulled the door open. Kapıyı çekerek açtı. Break, kırmak, bozmak. He broke his phone. Telefonunu kırdı. Explain, açıklamak. Can you explain this to me? Bunu bana açıklayabilir misin? Hope, ummak, dilemek. I hope you get better soon. Umarım yakında iyileşirsin. Develop, geliştirmek, gelişmek. The company developed a new product. Şirket yeni bir ürün geliştirdi. Carry, taşımak, götürmek. She carried the bag upstairs. O çantayı yukarı taşıdı.